Hazır mıyız?
Hazırız bakalım.
Yoruldum, yoruldum.
Aa, EYT vurdu mu sana da? Son zammı aldın mı sen de? Sağ ol be anam, iyi ki geldin. Love story mi?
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 Diğeri ne? Bu taraf ne?
O tarafa. Rotka TV'ye hoş geldiniz, Muafiyet'teyiz. Sedat'cığım hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Yani iyiyiz efendim.
İyi bakalım.
Sizler nasılsınız inşallah?
Bu arada neler yaptın görüşmeyeli? En son ben bu hafta mutfaktaydım. Yukarıya merdivenlerden çıkıyorum. Sen geldin, David Bowie'ye oturdun ve dedin ki Özden ben öldüm. <laughs> Ben de sana ne dedim? Üzülme, bir dahakine bir daha başka bir dizide dirilirsin. Ne yaptın orada bu arada?
Vallahi herhalde 3-5 kere öldüm ben ya. Yani ama güzel bir şey bence ya.
Ölmek mi?
Yani evet. Pelin Esmer'le buluştuk işte, buradan ona sevgiler.
Evet, dün haberim var, bunu konuşmuştuk.
Son filmi, çok güzel bir film geliyor. Orada böyle küçücük bir rol vardı. Türkü söylüyordum orada ben. Seyirci şey demişti ya, sizi daha çok görmek istedik falan diye çıkışında, galasında. Pelin Hanım'la oturun ki ilk onu bak bana böyle bir şey söylemişti seyirci, yani sizi daha çok görmek istedik falan vardır değil mi? Hani evet dedi, bir sahne <laughs> var dedi yine. Ama yani o bir sahne bile olsa, küçücük de olsa işte bir aktörün dediği sadece karşıdan karşıya geçerken bile öyle bir geçersin ki herkes seni konuşur diye.
Tabii canım.
Hayatta uğraşacak, yapacak, öğrenilecek çok şey var bence yani. İyi olacak inşallah ya.
<laughs> O da geçer. O da geçer.
<laughs>
Neler neler geçmedi ki.
Evet ya.
Son bir iş var mı? Yeni başladın, tamam, o filmi çekeceksin. Bundan önce bitirdiğin var mı? Vizyona girecek olan var mı?
İki tane uzun metraj var. İşte festival bekliyor, yurt dışı falan.
Festival mi?
İki tane TRT Dijital'e ayrı ayrı iş çekildi. TRT Dijital açılırsa orada yayınlanacak. En son Netflix'in Kasaba diye bir dizisi var. Onda bir rolüm vardı.
Ha evet.
Onu çektik falan. Onda çekimleri bitti. Şimdi de Pelin Esmer'in sinema filmi var. İşte Haziran sonu falan onu çekeceğiz inşallah.
Filmde oynayacağım. Oğlan da senin gibi, senin yolunda ilerliyor mu?
Oğlan ilerleyecek inşallah. Yani o okulunu bitirdi, üniversiteyi bitirdi falan. Şimdi bakıyoruz, iş bakıyoruz o anda işte. Ama çocukların şeyi de yok ya. Enerjisi yok yani, çok şeyler. Ya böyle işte bu kuşak, bu nesil böyle hırsları yok.
Umutları mı yok, hırsları yok.
Yani çok rahatlar, larçlar yani o falan.
Hep mi vardı?
Devam ediyor. Ya ben dayanamıyorum artık İstanbul trafiğine yani beklemek ya da bir yerden bir yere ulaşmak işte.
Çünkü pandemi öncesi mi aldın, pandemide mi aldın? Sanki o arada, pandemiden sonra.
Pandemiden sonra aldım ama hep ara ara vardı yani ben artık araba kısmından, arabanın bir tek konforu güzel, o da uzun yola gidecekseniz güzel yani. Diğer kısımda şehir içi ulaşımda motor en güzeli yani.
Özgürüm diyorsun.
Ya evet ama Kadıköy'de oturmanın, modalı olmanın da bir avantajı zaten her şeye yakın olmanız. Karşıya gideceksiniz, pıt diye gidiyorsunuz. Her şey ayağınızın altında zaten. Çoğu zaman motorla çıkmıyorum. Daha çok motoru gezme amaçlı kullanıyorum ya da işte gece bir yere gideceksem falan çıkıyorum gidiyorum.
Ama şeyim yani hani araba, motoru da araba gibi kullanıyorum.
Oo, bütün kurallara uyuyorum diyorsun her zamanki.
Onu da söyleyeyim yani. Evet, çok dikkatliyim.
Buradan çocuklara da mesajımızı verdik.
Daha hiç kazam yok yani. Allah korusun.
Kaskımızı da takıyoruz.
Tabii tabii güvenlik önlemleri full olmalı.
Güvenlik <laughs> önlemlerimiz tamam. Alkolü bilmiyoruz.
Kesinlikle. Alkollü hiçbir şey bilmiyoruz yani.
<laughs> Buna partnerimiz dahil olmak üzere artık alkolle hiçbir şey yapmıyoruz. Rotka TV Muafiyet 2. Bölüm Sedat'cığım. Şimdi Sedat'cığım biz anladığım kadarıyla, ne oldu konuşmayayım susayım mı sen konuş.
Yo hayır, ben bu zil geldi ya hemen bir...
Bu zil söylemek istemediğin, cevap vermediğin, veremeyeceğin şeylerde kullanabileceğin joker hakkı.
Ha tamam. Kaç tane var?
İşte istediğin kadar var.
Ha okey tamam.
Sessiz gitmesin tabii, sessiz sinemaya dönmesin yani mevzumuz.
Ha tamam okey.
Bir bal kabağımız var. Bunun içinde çeşitli kelimeler, şarkı sözleri, film adları var. Onun üzerine sohbet edeceğiz.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Yoruldum, yoruldum, yoruldum.
Çalış.
Çalışmak. Gerçekten böyle emekli de oldum aslında. Ama
Ha, EYT vurdu mu sana da? Son zammı aldın mı sen de?
ikramiyemizi aldık sağ olsun. Tayyip Başkan.
Sağ olsun ikram.
Çalışmak. Çalışmak iyidir ya. Hazır mıyız?
Hazırız bakalım.
Of.
Ne geldi? Aşk.
Aşk.
Oo.
Aşk. Ah, ah.
İlk ne zaman aşık oldun Sedat?
Ha?
İlk ne zaman aşık oldun?
Ya o karşılıksız bir aşktı ilkokulda.
Genelde aşk olunca karşılıksız olması <laughs> gerekiyor zaten.
<laughs>
Karşılıklı olunca <laughs> aşk olmuyor, başka bir şey oluyor.
Öylesi makbul yani. Funda diye bir kız vardı bizim evin, okul buradaydı, bizim ev buradaydı, o şurada oturuyordu. Hep bizim evin önünden geçerdi. O zaman da biz nedense gazoz kapağı topluyorduk.
Oynar mıydın sen de hiç?
Tabii tabii yerlere dizip falan böyle. Bu yolda bulduğun gazoz. Gazoz çünkü pahalıydı yani. Hani gazoz bile içerken böyle ağzını kapatıp böyle gazı kaçmasın diye.
Tabii canım.
Hani onunki bittiyse şey...
Bir 40 takla atardık biz.
Tabii o bitmesin diye.
<laughs>
Bitince çünkü kıymetli ya yani. Artık en dibi böyle sıcacık olurdu falan. Falan olurduk yani.
Evet, doğru. <laughs>
Ben o kıza aşıktım galiba ya. Onun böyle benim attığım gazoz kapağını aldı falan diye salak salak mutlu olmuştum falan.
Sedat'ın ilkokuldaki Funda arkadaşı sana da merhaba.
Ben galiba böyle gerçekten
Çok derin düşündüğün için mi aşık olamıyorsun?
bilmiyorum ki yani ya şey de değil ya bir
Hiç duymadım çünkü şimdiye kadar senin ağzından ben aşık oldum Özden bak çok çok güzel bir şey oldu.
ay ama şeyi düşünüyorum, aşk gerçekten nedir aşk dediğin şey? Son yaşadığım ilişkilerde hareketlerimi bilinçaltımın yönettiğini fark ettiğimde kodlarını çözdüm. Aslında sevgi diye kodladığım şeylerin, aşk dediğim şeyin, nefret dediğim şeyin, üzüntü dediğim şeyin aslında hep benim çocukluğumda yaşadığım travmalardan gelen kodlardan olduğunu öğrendiğimde karşıma çıkan insanların benim o yönümü iyileştirmek için geldiğini anladığımda iş işten geçmişti. Ama hani birlikte olduğum zaman da işte setten çıkıp eve giderken falan Yani şoför yavaş gidiyorsa, kullanıyorsa hadi hız bassana, gitsene. Bir an önce onun yanına gitmek için sabırsızlanırdım yani. Da benim için o aşk dediğim insan o. Diğerleri herkes sadece kadın yani. Kadın, kadın. Bir sürü kadın var ama aşk bir tane var yani. O kadın değildi benim için. Ama onu derinden yaşamayı seviyorum yani her şeyde yaşadığım gibi.
Herhalde aşk biraz da göreceli. Kişiye göre değişiyor. Yani kimisi aşk olduğu zaman saplantılı oluyor, kimisi vurdum duymaz oluyor, kimisi etrafındaki hiç kimseyi, hiçbir şeyi önemsemiyor. Sadece o ve ona gitmek arzusu oluyor falan filan. Ne bileyim.
İşte diyorum ki ya o kadar çok kişiden kişiye değişen bir şey ki yani öyle hani dağları delme hikayesi
Peki nasıl bir aşk yaşamak isterdin? Bir filmden örnek versene. Mesela kimin aşkı gibi? Milyonlarca aşk filmi izledik. Love Story mi?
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 Diğeri ne? Bu taraf ne?
O tarafa <laughs> gelecek.
Love Story mi?
Mi?
Ha, Yeşilçam.
Ah, hadi bakalım.
Neler çekmişler ya Yeşilçam. Kahvesi,
Ama yeni çok da fazla böyle büyük bir aşk hikayesi
emekçileri,
gelmiyor aklıma. Hani mesela
oyuncuları. Biz aşka inanmıyoruz.
yok.
<laughs> Aşk filmi yok aklımızda.
Aşk. Tamam o zaman peki soralım hadi. Aşkta ikimiz de sınıfta kaldık. Yapacak bir şey yok.
Aynı gün içerisinde 3 film de çekmek.
Bir de seslendirme var orada.
Yani benim oyunculuk Perihan ablada.
Sesli çekim yok. Var mıydın sen de Perihan ablada?
Tabii. İşte bizim Ayşe Tolga oynuyordu. O bizi ya neymiş bu kamera önü falan hani bir şey dizimizi falan oyunculuğu falan deyip böyle gitmiştik falan. Ve işte biz rol vardı gel oyna falan demişlerdi. Oynamıştık yani.
İki tane başrol, iki yardımcı rol, gerisi figürasyon.
Kısa film haricinde böyle başrolü olduğum bir şey olmadı benim. Dolayısıyla bir şey seyrederken de böyle hep yan karakterlere bakarım.
Ama zaten hani eskiden şöyle bir şey vardı. Şimdi biraz daha değişti herhalde, ne bileyim ben. Mesela hani eski yan rollere baktığım zaman benim aklıma gelebilecek isimleri hemen sayayım sana. Erol Taş, Kadir Savun, Süleyman Turan.
Bunlar yine bilinenleri bak ama yani. Yan rol dediğin. Yani ben onun yanında yanına bakıyorum. Yani hani ya bu bütün hayatta böyle aslında yani kariyerin dediğin şey istediğin kadar sen planla başına gelen şeylerdir ya. Geliyor.
Hadi bakalım.
Hatıra saklı kaldı bana.
Evet. Bana bu beyaz sayfayı ayırdığın için teşekkür ederim diye mi başlayalım? <laughs> Ne yapalım? Hatıra. Hatıra nedir? An biriktirmek, anı biriktirmek.
Ya da hatıraları hatırlı neye göre hatırlıyor burası o hatırayı? Ben mesela
Ya benimkinin bir sıralaması yok buradakinin de, bilmiyorum senin oradakinin var mı?
ben en çok şeye hastayım böyle koku hafızasına. Böyle bir koku bir anda seni bir yere götürüyor ya. Yıllardır aklına gelmemiş bir ana gidiyorsun falan.
Ya biz hatırlıyor olsak herhalde delirirdik ya.
Her şeyi hatırlıyorsan delirirsin tabii.
Değil mi?
Şey kısmı var, bir klik kısmı var. Oradan işte biri bir şey anlattığında, birlikte vakit geçirdiğin zaman oradan aklına gelebiliyor herhalde.
Hiç delirmekten korktun mu Özden?
Ben yarı deliyim, niye de korkayım ki?
Delilik gerçekten sıyırmak ve öbür tarafa geçmek yani.
Ama her türlü öyle değil midir psikolojide, öyle anlatılmaz mı? Eksiye doğru veya artıya doğru da çıkmak her zaman için deliliktir. Yani çok içine kapanmak da bir deliliktir. Çok dışarıya vurmak da bir deliliktir.
Ben daha en uçtan bahsediyorum.
Delilik.
Yani ne giydiğini, nerede yattığını, ne yediğini falan düşünme.
Sonum oraya gidecek zaten. Aysel Gürel mi olacağım? İleride ne olacağım belli değil yani. Allah rahmet eylesin.
Aysel Gürel'le ben tanışmıştım. Cem Özer'in böyle bir stand-up'ında böyle bir ara böyle bir şey yapmıştık falan. Konuklar geliyordu, konuşuyorlardı falan. Mesela şey lafını hiç unutmuyorum o kadının. Belki hatırayla ilgili, hatırlamakla ilgili en güzel araç o olabilir. Asla ve asla yanından ayrılmadığı tek şeyin kalem olduğunu söylemişti.
Çünkü kadın sürekli yazıyor.
Yani gece yatarken bile yatağın başucunda kalem olurmuş yani. Kalemi bırakırmış oraya.
Belki aklına bir şey gelir, şey yazacak tabii.
Aklına bir şarkı yazıyor ya bir, yani o çünkü
Ne güzel de şarkı sözleri vardı. Yani delilik bence en güzel normallik. Yani çünkü en azından başka bir şeyin altına girmiyorsun. Başka bir şeymiş gibi davranmıyorsun. Olmayan bir insanmış gibi değilsin. Şimdi sen beni nasıl tanımlarsın?
deli. Yarı değil. Yok ay, akıllı değil.
Yani nasıl tanımlarsın? Çünkü beni her zaman gördüğünde sen ben aynı şekildeyim. Yarı deli bir şekildeyim yani. Hiç lafımı esirgemem durup dururken. Nerede olursan olsun seni mutlaka göresim varsa kendimi sana gösteririm. Ne haber, nasılsın derim. Ya da biri bana geldiğinde ben bunu tanımamazlık edemem yani. Hani onu insanı sevdiysem sevmişimdir. Her yerde karşılarım, kucaklarım. Yani seviyorsan seviyorsundur, sevmiyorsan sevmiyorsundur.
Çıkarım falan olsun olmasın. Evet abi.
İstiyorsan istiyorsundur, istemiyorsan istemiyorsundur. Bunu sürekli dile getirmek delilikse evet deliyiz. Ama bence de öyle değil.
Kendine mi o?
Bu bana.
Aç bakalım. Oh.
Ama bunu sen söyleyeceksin.
<clears throat> Neden?
Çünkü benim sesim güzel değil.
Benim sesim çok mu güzel?
Sen <laughs> bunu sen söyleyeceksin.
<clears throat> Derken.
Bir kuple alalım biz senden.
Kız ne şarkı ben ne ki? Sabret gönlüm bir gün olur. Böyle miydi bu?
Yanlış mı? Ben bir marka. Sabret gönül bir gün olur. Bu hasret biter.
Hasret biter.
Bu sesle şarkı söylettiler bana.
Sabret gönül bir gün olur. Bu hasret biter.
Bu hasret biter. Çekilen acılar.
Cenacılar anam gün olur biter.
Seni Allah kahretsin.
Oldu mu?
Oğlum kız ben şarkıda söyledim ya.
Kitap.
Okuyamadım. Yani bu alışkanlığı edinemedim kendime. Bu da belki de ta ortaokuldan beri babam yaz tatillerinde bile bizi çalıştırdığı için.
Yani okuduğun tek şey sana gelen senaryolar mı?
Ya arada okuyorum da ama ben şey isterdim böyle düzenli olarak 2-3 kitap okumayı isterdim. Bazen deniyorum falan filan.
Hani bu başucu kitapları gibi mi?
Başucu kitapları olsun ya da işte yatmadan önce okuduğu kitap işte ona devam eder. Ondan sonra yorulunca öbürünü daha hafiftir ona geçer falan gibi. İstediğim bir şey ama başladığımda eğer beni sardıysa bırakamıyorum o kitabı. Bitiriyorum hemen. 2 günde bitiriyorum. Ya da bir hikaye ise. Hatta böyle bir arkadaşıma serzenişte de bulunmuştum ya bana şey yap, buna çaba göstereyim diye. Ama gerçekten o yüzden yetişemiyorum yani. Hani atölye, işler, yapımı o kadar çok şey. Bir de hani bir şey yaparsın da tamam hadi bununla gidelim, bundan yapalım falan. Ben onu yapınca onun 10 tane alternatifini de yapıyorum yani. Başka yanına bir şey daha koyayım, yeni bir şey. Sonra bir şey daha koyayım falan. Yani şu anda
Bu detaycılığından mı kaynaklanıyor yoksa yaptığından tam anlamıyla tamam bu bir de bunun bu versiyonu olsun, bu versiyonu olsun şeklinde mi yapıyorsun?
valla gerçekten ben şeyi çok merak ediyorum. Gerçekten maddi özgürlüğü edindiğim gün ne yapıyor olacağım, ne yapacağım çok merak ediyorum. Çünkü sürekli oyunculuk zaten öyle bir şey. Yani hani
Sürekli bir hayat gailesi ve sıkıntı.
ya evet yani hani kırılan bir şey yani bir şey varsan bir sezon oynamışsan ha?
Benim gibi yapacaksın. Benim gibi yapacaksın. Düşünmeyeceksin.
Düşünmekten bahsetmiyorum. Yavrum başka bir iş yapmak, başka bir şeyde geçirmek durumundasın ya.
Ama ona mecbursun. Ayakta kalabilmek için mecbursun. Bir tane çocuğun var.
Evet işte yani.
Kendi evin var. Çocuğun ayrı var. Çocuk okutuyorsun. O var, bu.
O bitirdik, onları bitirdik. Şimdi evlilik girdi.
Şimdi evlenecek, ev hazır. Oo.
Evlenmeyin gençler.
Evlenmeyin gençler. Biz evlendik de ne oldu <laughs> diyor.
Ha iyi oldu zamanı gelince.
İyi oldu bir tane değil mi?
Abi ya erkenden evleneceksin, 25'ten önce evlenip çocuğu da yapacaksın. 25'i geçtiysen 35'ten sonraya bırakacaksın yani.
Ben 29'da evlendim, 35'te doğurdum. Dönemiyorum. <laughs>
Şu anda da işte 45 yaşındasın. Yani 10 yaşında.
53 yaşındayım ha.
Biz aynı yaştayız seninle.
Ya.
69 mu 70 mi?
Ben 70.
Ha ben büyüğüm, bana abi de.
Abi.
Evet, bir programın daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. <laughs>
Bugün konuğumuz Özden Hanım'dı.
Sağ ol be hanım, iyi ki geldin.
Evet vallahi be. İyi ki varsın ha. Kanala abone olmayı ve altına yorum yapmayı. Yani biz eğlendik, eğlendik değil mi? Eğlendik.
Evet, çok eğlendik her zaman.
Yani eğlenmediysen eğlenmedik diye de yazabilirsiniz ama evet.
Biz eğlendik. En azından ne zamandır böyle bir sohbet yapmıyorduk. Olsun.
Evet ya çok güzel oldu ya.
Evet.
İkincisi ne zaman yapalım?
İkincisi ne zaman yapalım? Devamlılık çekelim çocuklar. <laughs> Ne zaman istersen. Yeni iş bitince gelirsin. Gene konuşuruz.
Evet, yeni projeleri konuşalım.
Filmi konuşuruz. Seti konuşuruz.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz. Konuğumuza da çok teşekkür ediyoruz bugün bizimle olduğu için.
Canım benim, çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. İyi ki hemen de geldin ha.
İyi ki varsın.
Canım benim, gel.
Evet.
Mikrofonlara dikkat. Ama teşekkürler.
Canım. Görüşmek üzere.